Doğada gezerken güzel bir yere geldik. Hani burada da bir türkü söyleyelim dedik. Güzel bir eser. Ellerini çekip benden, yarim bugün gider oldu diyelim. Ellerini çekip benden, yarim bugün gider oldu. Ellerini çekip benden, yarim bugün gider oldu. Hem sever hem sevilirdik, bu ayrılık neden oldu? Hem sever hem sevilirdik, bu ayrılık neden oldu? Bu ayrılık neden oldu? Neden oldu? Yar aşkıyla yana yana ayrı düştük ellere ben. Yar aşkıyla yana yana ayrı düştüm ellere ben. Aha senden ayrılalı yürek değil beden oldu. Yürek değil beden oldu. Beden oldu. Aha senden ayrılan o yürek değil beden oldu. Yürek değil beden oldu. Beden oldu. Yandı yürek kebap oldu. Gül bahçemde hazan soldu. Yandı yürek kebap oldu. Gül bahçemde hazan soldu. Belki senden ayrılmazdım. Bu ayrılık neden oldu? Belki senden ayrılmazdım.
Bu ayrılık sebep oldu. Bu ayrılık sebep oldu. Neden oldu? Yar aşkıyla yana yana ayrı düştüm ellere ben. Yar aşkıyla yana yana ayrı düştüm ellere ben. Aha senden ayrılan o yürek değil beden oldu. Yürek değil beden oldu, beden oldu. Aha senden ayrılan o yürek değil beden oldu. Yürek değil beden oldu, beden oldu.